Minecraft evinden hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Bedwars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Anılcan, Hakan ve Agam var.
Hoş bulduk aga abi.
Aga. E, evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi a, a, zaten Anılcan'ı sayma abi. Tabii.
Niye?
<laughs>
Anılcan'ı ben başta dedim ki. En başta dedi.
Demedin.
Dedi ki, dedi lan dedi,
Demedin.
En başta dedim.
dedi lan.
Gerizekalı, sen orada tuğlaları çalarken bizden, biz burada şey, videoya girmeye çalışıyorduk. Allah'ım ya Rabbi. Ve Anılcan'ı şey aramızı bozmaya çalışıyor değil mi Ahmet?
Evet abi.
Allah Allah.
Bak Ahmet'in başı büküldü bak.
Bak abi.
Boynu bükükler. Like atın. Ahmet'in boynunu kaldırmak istiyorsanız like atın gençler.
Abi kalkıyor galiba. Abi.
Tövbe tövbe.
Popoma tuğla kaçtıkça kalkıyor abi.
Senin bence başka yerine başka bir şey kaçıyor. <laughs> Anladığım kadarıyla. Ee, Hakan Demir çal gel.
Abi hiç geleceğim yok lan.
<laughs>
Abi.
Hakan ikinci bir Batu vakası mı oluyor yoksa?
Buyur abi.
Ana ben burayı şey sanıyorum lan, orta sanıyorum lan burayı.
Attım bak abi. Yok bu oğlum.
Bu Anıl da ne içip geliyor mübarek <laughs> videolar.
Kanka ben buradan nasıl çıkacağım? Şimdi bana heh.
Ka
<laughs> Nasıl çıkacağım?
Kanka ee, şey yandan yol yapacağım. Bir dakika.
Mantıklı yani.
Kanka ama ne yapayım, bunu bu map'i yapan beyin yapan kişinin beynine vereyim yani. Şşş.
Abi kör oldu.
Ya hayır ondan değil, adam şöyle bir şey yapmış. Abi direkt girişe yapılır mı o yatak oraya ya? Adamdaki fantazi ruhunu anlamaya çalışıyorum ama anlayamıyorum yemin ederim.
Abi o da zorluğu işte yani oyunun sen de.
Ne zorluğu lan, basit olmuş.
Biri beni şuradan çıkartsın ya.
Dur kanka getiriyorum sana blok. Af Afat.
Abi bize zor ama.
Afat yardım yapıyor şeye, Anılcan'a. Afat kurtarma ekibi geldi.
Şöyle şey yapayım da hemen.
Kimse de gülmedi.
Yo, Anılcan güldü. Anılcan sen kimse mi demeye çalışıyorsun?
Aynen.
Rahatsız. Anca bugünden beri bana muhalefet ol.
Buğra abi.
Efendim abici.
Bana benim popom bir tane vursana, benim boynum böyle kaldı yarım saattir ya.
Oho!
Ah.
Çat! Çat! Çat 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 çat.
Anıl.
<laughs>
Aa, elimde de kaç tane blokla vurmuşum o sırada biliyor musun?
Kaç tane abi?
Tahmin et.
otuz bir mi?
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Lan bunlar da var ya.
Bunları yapıyorlar. Yapıp yapıp sokağa salıyorlar. Gençler, Burak K bir çılgınlık yapacak.
Bu adam ne yaptı lan böyle? Geldi buraya şey yaptı.
Abi adam.
Bizim buraya geliyorlar ha.
Ben benim olan.
Nasıl yani?
Hakan adam yerine koydu bir saniye.
Zaten buradan adam geçti Hakan. Gö- görmedin değil mi onu?
Ben ortaya geliyorum, altın çalacağım.
Double double G.
Took life.
Ahmet ya.
Oğlum yemek yapmadan gidiyorum da öleceğim ben ya.
Kanka ben oraya attım bayağı bir yemek.
Yemek atayım. Al abi, attım ben de.
Adam varmış lan.
Gel Hakan gel, yumruklarımla koruyacağım seni.
Gençler ben gidiyorum kırmaya.
Buğra bana bir kazman var mı?
Yok ama gel benimle. İste kazman olayım.
Geliyorum abi.
Bak o kadar güzel bir şey dedim sana.
<laughs>
İste kazman olayım. Buraya çıkamayız. Abi niye herkes üstten yol yapıyor da biz salak gibi dümdüz yol yaptık?
Ee,
Hep Hakan <laughs> yüzünden.
Aynen ya.
Allah Allah.
Valla.
Sen yapsaydın o zaman abi.
Cülüp Hakan. O zaman ilk başta başlamasaydın yol yapmaya. Sesini kes.
Aa tepede adam var Buğra abi.
Blok lazım oğlum. Blok almaya gideceğim.
Vallahi blok da yok ya.
Bir biz dümdüz yol yapmışız ya mübarek ya.
Artı blok da yok.
Abi her yerde niye böyle farkımızı gösteriyoruz Anıl kanka?
<laughs>
Yani her yer... Aa, arkamdan ok da geldi. Ne güzel, mis gibi. Hop.
Altınız var mı?
Abi yandan bize yol yapabilirler yalnız, onu diyeyim ben size. Öyle bir şey seziyorum.
Allah biri yo yapmıyorlar. Kimse yapmıyor. Biri yapıyor diyecektim ama yapmıyorlarmış.
Sen gel. Şu ayrımları da buraya atıyorum. Kesin Hakan bunların üstüne.
Kaç tane var?
Üç tane attım.
Nereye attın abi?
Şey.
Adam geldi.
Nereye geldi la? Ona hop. Ananı satayım.
<laughs> Korktun mu?
Korktum la. Hakan git. Ananı avradını satayım.
Ne oldu?
Oha.
Yandan vurdu, <laughs> yandan yedi.
Abi tüm setim gitti lan.
Yazık.
Buğra abi. Ana
Ah!
Aha gitti.
adam öldü.
Bizim mi gitti?
Yok yok kanka biz rediz.
Hayır hayır.
Ha, oh. Ulan.
Anılcan'a iyi değineyin diye öyle dedim.
Vallahi inerdi zaten iki saatte girdik odaya. <laughs> Yani
Aa.
Çat diye girdik abi yani sen de.
Şuradaki blue lan git. Aa, kırmış piç.
tövbe kanka.
Aa, aa.
Aa!
Aa.
Pardon,
Aa.
Aa!
pardon, pardon.
Olmuyor yani.
Pardon.
Aa! Kanka counter oynamıyoruz. Dur. <laughs>
<laughs> Gaza geldim.
Gaza gelme, ipre gaza gel.
Evet.
Sponsor orayı.
Kazandı. <laughs> Ay yemin ediyorum.
<laughs>
Ya.
Yemek lazım mı?
Hatırlatın da videodan sonra bir şey diyeceğim. Ben attım yemek. Abi.
Buğra abi hadi gel gidelim, ben de kazma var. Hakan siz de gelin aga, hep beraber bitirelim bu işi.
Hep birlikte kazalım onların kuyusunu. Ama abi bizim adaya yalnız bırakıyoruz, farkında mısınız? Abi sarılara dikkat. Sarılar oklan yayı yapmış.
Aynen. Abi ok atıyorlar.
Abi aha oh bir vuruşta gitti.
Aa adam öldü.
Burası blue muydu? Burası da gitti.
Nereden topluyor şu gol?
Abi adam yukarıdan geliyor.
Abi boş verin onu.
Harbi mi?
Vallahi yukarıdan geliyor.
Gel buraya yol yap. Ben de geliyorum hemen arkandan.
Gel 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 aga gel gel gel. Ahmet geldiğin yola tüküreyim.
Abi hemen yanındayım abi. Hı, atladım. Aa! Hadi altın çalalım.
Aa, ne altını lan rahatsız.
<laughs>
Gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gel double.
Geldim base'imle.
Aa ok atıyor.
Abi ok atıyorlar, ok atıyorlar.
Lan geri zekalı mal.
Dört tane gold al.
Geldim, geldim arkandayım abi.
Adam nereden yapıyor ya?
Gelin. Abi haberleri yok. Gelin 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 gelin.
Abi hadi abi başarabiliriz vallahi. Ah hadi. Hadi işte bu be. Kırdın. Kırmadın mı?
Kırmadım, önüme niye geçtin?
Abi aşağı attı beni.
Bu. Adam geldi, öldüm ben. Ben aşağıya düştüm. Adam beni yumrukla düşürdü.
Bizim Beyza adam geliyor ha. Bizim Beyza adam geliyor.
Tamam ben intihar öldüm zaten.
Dur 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 dur.
Nerede kanka Anılcan?
Atmaya çalıştım ama atamadım.
Ortadaydı bak, geliyor sarı.
Neyse. Abi yeşillere dikkat edin.
Aynen abi.
Tam yeşilleri kırdık.
Yok yeşiller değil şeyler, sarılar.
Abi yeşillerde e, oklan yay var yalnız.
Oo.
Yani atamadık onları Ahmet. Hem...
Aynen sahi ben onlar yumruk bir yerle düş uçurdular bildiğin ya.
Dur Hakan sen okçuluk yap bize. Ben de demir alıp geleyim. Demir attım yalnızlığa. Bir hasret gemisi. Niye beraber söyledin?
Valla pickaxe'le ben dalmaya gidiyorum onlara.
Kanka dal. Helal. Ee, yellow kaldı. Bir tek yellow'da biraz taşaklı gibi gençler.
Aynen onlar baya sağlam ok fışkırtıyorlardı.
Ok fışkırtıyorlardı ama başka bir şey fışkırtmasınlar. Neyse. Şuradan bir kılıç
<laughs>
Aa, yukarıdan yapmışlar bunlar yolu ya.
alayım. Hem de yukarıdan yapmışlar. Abo. İşimiz zor. İşimiz zor. Yollar tekin. Hop bunu al. Sonra şu kadar şey al. Bir de yemek alalım.
Ben de aldım yemek. Hadi bitirelim bu işi. Ben
Aa onlar
Geldim.
altın yapacağım.
yeşilmiş lan. Bir dakika.
Geldim.
Sarılar hangisi?
Ben şey yapacağım ya. Ender Pearl yapacağım.
Ahmet niye set yapmıyorsun dostum? Evet.
Ben abi şey altın çalıp Ender Pearl yapacağım.
Bence de mantıklı.
Ok atıyorlar.
Şu taraf.
Koş Ahmet.
Atacaklar tabii, amaç o.
Yemin et.
Ana.
Yeni öğrendik lan amacı.
<laughs> Ah adam.
Abi sarı bu.
Abi abi dikkat et, sarı sarı orada şaplak at.
Gold almış bir de. Yavşak. Pandik gel. Attım onu.
<laughs>
Burak buradayım ben de, dur.
Allah!
Hakan sen.
Arkamdan gelmiş.
<laughs> Allah.
Abi bizim base'e geliyor galiba bu yavşak. Abi
Dikkat et.
Geliyor.
Geliyor.
öldürdüm sarıları bayağı bir gelin.
Ben size o
Ananı satayım, oraya kim blok koymadı?
<laughs>
O bloğu oraya kim koydu?
O karıyım ben.
nereye? <laughs>
Abi nasıl oldu ya?
Ay bir
Gençler bugün bir de Skyblock gelecek, onu da izlemeyi unutmayın kesinlikle. Onu şu an dedim aklıma geldi. Şuradan hemen iron çalayım.
Burak abi hemen kazma yap gel, çok temizledim sarıları.
Yemin et.
Hadi.
Yürü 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 yürü.
Yapamam. Anılcan var mı sende kazma?
Var var, tahta var ama.
Tamam sen koş ben gel.
Geldi, oklu biri geldi.
Hakan sen kurtarırsın. Geliyorum Hakan.
Geliyorum sarılara.
Hakan tepeye bak Hakan bak kim var?
Hakan be Hakan beş dakika ver bana, geliyorum.
Abi beş dakika ne? Video biter.
Lan düt.
Ama yeme...
Anılcan gene kurtardım seni la.
Ben gidiyorum.
Git kanka. Dur ben de sen seni.
Ben Ender Pearl alacağım. Çok az kaldı altın. on iki tane altınım var.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Ya attı beni ya.
Başaramazsanız Ender Pearl taktiği yaparız.
İkiniz de mi düştünüz lan?
Ulan alamadın mı?
Attı beni, attı.
Düştünüz mü?
Ya yemin ediyorum Anılcan var ya.
Hakan geliyorum, Hakan geliyorum, Hakan.
Gel Burak abi, aha düştü salak.
Hakan düşürdün mü? Sen adamsın.
Evet. Hadi neredesin?
Pickaxe yapıp koşarak geliyorum ben.
Geldim Hakan. Bekle.
Başaramazsanız her türlü alırız. Ben de Ender Pearl alacağım şimdi.
Hakan burada mıydın? Ben base'lerine girdin sandım.
Ya abi ne beyzi, ben okluyorum adamları hadi.
Ne yapayım Hakan? Ne yapabilirim şu anda?
Buğra abi Ender Pearl alıyorum.
Geldi bir tane.
Hop atladım.
Gerizekalı. Şu okçularını öldürün. Gitti mi base'lerine onların?
Yok yok yok, ben kendi base'imizden alacağım şimdi Ender Pearl. Şu anda kendi base'imizdeyim.
Tamam bir saniye.
Hakan gidiyorum ben.
Ama yeşillere dikkat edin.
Onlar hala tehlikeli ha sahi.
Harbiden ha.
Abi canım az.
Aa, koş koş önden git. Ananı satayım.
Kırıyor bak ya.
O, o kırdığın blok var ya, o kırdığın blok sana. Öldün mü Hakan?
Hayır yukarıdayım ben.
Ha.
Ananı ya.
Aa, yani önünde düştü. Aa, dur geliyor. Aa, onlardan da birisi düştü kendi kazdığı kuyuya.
Vallahi.
Vallahi düştü.
Güzel oldu.
Gel. İnşallah sen de düşersin.
Gidiyorum ben adamlara Ajan X yapmaya. Pandik al bütün demirlerim, her şeyim sana emanet. Gidiyorum ben buralardan.
Burak abi ne yaptınız?
Alsın orada, ben de gidiyorum.
on on beş tane demir attım, haberin olsun, direkt set yaparsın. Buğra abi
Gerek yok.
Ananı avradını da satayım, tamam mı?
gidiyorum, dayanın.
İkiniz de mi düştünüz?
Yandan vurdu.
Iron var şeyde.
Dayanın abi, gidiyorum, Ender Pearl atacağım abi.
Base Iron var, alın onları.
Dur alacağım. on tane varmış lan.
Abi yan tarafta da adamlar var. Ye Aa, yeşiller ölmemiş.
Yeşiller ölmedi baba ya. Yeşiller sıkıntı. Hop. Dur. Şöyle bir saniye. Sonra diyorsunuz ki niye gelişmeden gidiyorsunuz, yorumlarda kızıyorsunuz. Al nah diyor öldürüyor adam ya.
Ne, ne diye?
Yorumlarda kızıyorlar ki niye şey git gelişmeden gidiyor şey gidiyorsunuz.
Nah. Nah diye.
Yani
Anılcan yapma bunu abi ya.
Abi ikisi birden atladı üstüme, çullandı, ne yapayım ben orada.
Ahmet hadi Ender Pearl atamıyor musun?
Abi e, şu anda ağacın üstündeyim. Adamlar kendi base'lerinden biraz ayrılsınlar. E, Ender Pearl atarsam görürler. Hatta gördüler bile yani beni şu anda ben
Ahmet iki saat Ender Pearl yapacağım.
saklanıyorum.
Abi yeşiller yalnız e, ok atıyor bana. Abi Beyz'e
Abi gördüm, adamlar ortada.
Geleyim mi?
Abi bize geliyorlar. Abi koşun.
Geliyorlar mı?
Koşun koşun koşun. Üstten ok atıyor şerefsizler. İlk önce yeşilleri temizlememiz gerek. Abi yukarıdan öldürseniz onu yukarı çıkıp. Abi durun durun, sarılara gidiyorlar galiba.
Abi a, gördüm yeşilleri.
Bekleyin bekleyin, yukarıdan sarılara gidiyorlar.
Sarılara gidiyorlar da ben de oradayım. Ben ne yaptım? Kaldım burada.
Ender Pearl çak sen bence.
Ender Pearl attım bir tane. Ah!
Dur Hakan dur. Hakan koşun.
Abi kırıyorum yatağını. Kırdım yataklarını.
Abi yeş... T N T attı bize,
Nereye, hangisini?
Oğlum
Kırdım ve intihar ettim.
dur.
T N T'ler ne lan öyle?
Kırdım.
Yukarıdan attı o koç.
Oh. Tamamdır, oyunu kazandık.
Kaç. Yeşil geliyor, yeşil geliyor.
Abi ananızı satayım.
Oha, öleceğim. O.
Bizim base'e gidiyor. Bizim
Evet.
Biliyorum biliyorum.
base.
Bekle bekle. Pandik pandik pandik. Şaplakla onları, şaplakla.
Dur.
Hey.
Lan T N T'liyorum.
Dur. Düş aşağı, düş.
Oha lan, makroyu köklemiş bu. Attım. Tam öldürdüm.
Süper.
Diğeri nerede?
Bir kişi kaldı.
Abi önümden geçti.
Bekle bekle bak şimdi. Hop Matrix vuruşu. İşte bu.
Tamam.
Helal.
Şimdi kim kaldı? Yellow'lardan iki.
Abi yellow'larda elemanlar var hala.
Kazandık. He, sarılardan varmış.
Hadi gidek, ben gazmayla dalacağım. Gazmayla kafalarına.
Abi kazmayla dalmana gerek kalmadı. Kırdık şeylerini.
Direkt aşağıya atıverirsin adamları ya.
Tam şöyle yap.
Şey alın direkt ya. Stick.
Yok şey, bir de yumrukla da yapın. Yumruğunda hani punch özelliği falan var ya.
Aa gördüm ibni. Gel buraya gel. Yukarı saklanmış bak. Aa atladı aşağı.
Burak abi yandan vuruyor.
Abi saklanmış bir tanesi. Tam bir tane aldım.
Hakan, Burak, Burak yardır yardır yardır. Çiç çiç. Aa, kazandık G G.
Kazandık.
Gitti la.
Ulan ne ara olur olur.
G G. Altını şer Bedwars'ı bizim team ziker gençler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bed...
on iki dakika sürmüş.
<laughs> Aynen. Daha fazla Bedwars videosu gelmesini istiyorsanız, hele bu ekiple gelmesini istiyorsanız videoya like atabilirsiniz ve hala Anılcan'ın kanalına abone olmadıysanız ona da gidip abone olabilirsiniz. Diğerlerini zaten tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama e, Anılcan kankamın kanalına abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Ama diğerlerinin kanalları da açıklamada mevcut. Onlara da olun. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere beyler.
Bye bye.
Hoşça kal.
Bıyıksız halimle size bir kez daha bay bay diyorum.
Bay bay.
Bay bay.